Merhabalar, Kolay ve Pratik Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pamuk gibi yumuşacık kahvaltı hazırlayabileceğiniz krep tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım hemen buyurun tarifime geçelim. Benim vermiş olduğum tariften toplamda altı adet krep çıkıyor arkadaşlar. İsterseniz tarifi iki katına çıkartıp daha fazla da yapabilirsiniz. Ben tarifin normalde yarısını yapacağım bu sefer. Çünkü bu kadarı bize yeterli geliyor. Hemen tarifime geçiyorum. Tarifimiz için iki adet yumurta kullanıyoruz. Normalde üç veya dört adet de yumurta kullanabiliyorsunuz. Tabii çok yapmak isterseniz. Yarım çay bardağı toz şekerin içerisine ilave edip yumurta ve şeker böyle krema haline gelene kadar önce mikserle bir çırpıyorum. İçerisine bir su bardağı süt ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum içerisine. Bir paket şekerli vanilin ilave ettim. Bir su bardağı da un kullanıyorum arkadaşlar. Unu da içerisine ilave ettikten sonra malzemelerim tamamen karışana kadar mikserden geçiriyorum. Şöyle hemen kıvamını da sizlere göstermek istiyorum. Kıvamı bu şekilde akışkan olmalı arkadaşlar. Şimdi hemen ocak başına geçiyorum. Şöyle tavamı ocağın üzerine aldıktan sonra iyice ısıtıyorum. Daha sonrasında bir bir kepçeden birazcık daha fazla tavanızın büyüklüğüne bağlı içerisine hamurun harcından alıyorum. Orta ateşte pişirmeye bırakıyorum. Çok yüksek ateşte pişirmiyoruz, yoksa hemen yanıyor altı. Bu şekilde kenardan e, hafif kızarmalar başladıktan sonra kontrol edip hemen e, diğer tarafına ters çevireceğim. Bu şekilde şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, çok güzel bir şekilde altı yanmadan hemen çevirdik. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. İnce bir hamur olduğu için yanma riski çok hızlı. İlkini aldıktan sonra hemen ikincisini de yapmaya başlıyorum. Bu şekilde bütün kreplerimi hazırlıyorum. Çok basit bir tarif ama kahvaltıya çok güzel yakışıyor. Hem büyüklerin hem de küçüklerin çok sevdiği bir tarif. Ben kendim de şahsen haftada en az bir kere yapıyorum. Çünkü kızım çok seviyor. Arkadaşlar eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz emeğe saygıdan bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız direktmen bu videodan sonra ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Bu şekilde hepsini hazırladıktan sonra aldım kenara, bir tanesi gitti bile. Dokusu muhteşem, yumuşacık, pamuk gibi oluyor gerçekten. Mutlaka kahvaltılarınıza bu tarifimi deneyin diyorum arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.